Every single day, I'm gonna make something.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Neslihan. Bugün sizle birlikte başlıktan da anladığınız üzere e, artık vlog çekmiyorum. Yani kısa bir süreliğine çekmiyorum. E, bugün ve haftaya, yani bu pazar için başka tarzda videolar çekmeyi düşünüyorum. Bu böyle biraz sohbet havasında ve e, sizle de dış çekimimi paylaştığım bir video olacak. Umarım keyifle izlersiniz. Bugün size dış çekim sürecimden bahsedeceğim. Genel olarak neler yaptık, nasıl bir süreç geçirdik, fotoğraflardan memnun muyum? Ayrıca video çekimi yaptırdım, video çekimime ne oldu, nasıl <laughs> oldu, bunların detaylarını sizle paylaşacağım. Ee, öncelikle ben e, hem düğünden önce bir dış çekim yaptırdım, hem de düğün mekanının da bir e, dış çekim için anlaştığımız fotoğrafçısı vardı. Yani aslında ilk olarak düğünümüz varla anlaşmıştık biz. Hem fotoğraf hem de video çekimi için. Ee, daha sonrasında düğün yeri araştırmaya girdiğimizde de anlaştığımız düğün mekanında fotoğrafçı vardı. Ve e, o fotoğrafçıyla da aynı zamanda çekim yapmamız gerekiyordu. Yani o da paketin içerisinde dahildi. Onu da dahil ettik. Orada da çekimlerimiz oldu tabii. Yani düğün mekanının dış alanında da çekimlerimiz var. Onları da dilerseniz daha sonrasında paylaşabilirim. Ama o e, bu şekilde bir albüm hazırlamıyordu bize. Düğünümüz vardaki gibi işte aile albümleri ve kendimize özel bir albüm hazırlamıyordu. Dilersek ek ücret olarak hazırlıyorlardı. Ama dedim ki e, şunu da biraz aşağı indirelim mi? Ama dedim ki ne gerek var? Yani zaten düğünümüz varla e, biz bu e, çekimi yaptık ve sonuç olarak bir albümümüz var. O tarafta da bir albüme gerek olmadığını düşündüm. Daha sonrasında e, düğünümüz varla anlaştığımızda hatta uzun bir süre sonra çekimimiz oldu. Kış <laughs> kampanyası galiba. E, böyle ocağa doğru, Aralık sonu yapılan bir e, kampanya vardı. Hatta benimle beraber bir arkadaşım daha aynı kampanyada ayarlanmış. Daha sonrasında beraber hani konuştuğumuzda bundan haberimiz oldu. Hala bir ayarlayamadım ya böyle. Neyse, e, düğünümüz varla bizim çekimimiz Ağustos'un on üçü müydü, on dördü müydü? Öyle bir on beş on altısı da olabilir. Düğünden böyle bir beş gün önce falan yaptık biz çekimimizi. Ee, orada seçenekleriniz oluyor. Nasıl seçenekler? İşte anlaşırken paket seçenekleri sunuyorlar size. Fotoğraf çekimini e, ve video çekimi yaptırmak istemiştim. E, o zamanlar nasıl oluyor böyle? Fotoğraf çekiminizi seçiyorsunuz.
Alan seçiyorsunuz, mekan seçiyorsunuz. Normalde bir platoları var. Bir de bunun haricinde, platonun haricinde bir e, göl kenarı var. Bir de tarla var. Bunları da isterseniz paketinize ekleyebiliyorsunuz ek seçenek olarak ya da sadece ben tarlada e, yaptırmak istiyorum ya da sadece e, şeyde yaptırmak istiyorum, platoda yaptırmak istiyorum da diyebiliyorsunuz. Seçenekleriniz size kalmış aslında biraz da. Seçenekler bu şekilde. Ben de e, hem platoda hem de göl kenarında çekim yaptırdım. Bu bildiğiniz hani Beykoz Gölü'nde yapılan çekimler ve oraya hani gittiğinizde bir sürü çift oluyor aslında. Sadece siz olmuyorsunuz tabii ki de. O gün için size ayarlanmış bir fotoğrafçı arkadaş, bir de videolarınızı çeken arkadaş oluyor. Eğer ki hem fotoğraf hem video çekimi yaptıracaksanız çekiminiz zaten aynı anda oluyor. Totalde iki saatlik bir çekim ama normal şartlarda e, hani bu çekim süresi üç saate kadar falan uzuyor herhalde. Şöyle oluyor. İlk olarak aşama aşama anlatayım. Biz işte gittik. E, çekimimizden yaklaşık bir yarım saat kadar önce oradaydık. Eğer ki saç makyajınızı orada yaptıracaksanız e, yaklaşık bir üç saat kadar önce orada olmanızı istiyorlar. Biz de bir yarım saat kadar önce oradaydık. Ben saçımı makyajımı dışarıda yaptırmıştım. Hatta makyajımı kendim yapmıştım. Saçımı kuaföre yaptırmıştım. Biraz sonra zaten bütün çekimlerimizi size göstereceğim. Onunla beraber e, gittik. İlk olarak platoda çekimimiz başladı. Zaten arkadaşlar sizlere çok yardımcı oluyorlar. Hani böyle şunu yapın, bunu yapın. Eğer normalde videolarda da görüyorsunuz hani çok e, kasılan, çok çekinen bir çocuk aslında. Ama e, orada çok hani rahatladı açıkçası. Başlarda yine kasıldı tabii ki de. Hiç tanımadığı bir ortam, bilmediği bir ortam. Tabii benim de öyle ama ben biraz daha rahatım. Geçmiş dönemimde e, hani bazı e, hani şeylerim olmuştu. Ne denir ona? Sosyal aktivitelerim olmuştu. O sosyal aktivitelerden dolayı biraz kendimde bir özgüvenim var. Ama Erdi'nin öyle değildi dediğim gibi. Birazcık çekiniyordu. Neyse arkadaşlar çok yardımcı oldular. Erdi şöyle yap, Erdi böyle yap. İşte bana da aynı şekilde çok yardımcı oldular. Ve biz hani onların yönlendirmelerine göre hareket ediyoruz, ediyorduk. Aynı zamanda da fotoğrafınız çekilirken bir yandan da zaten videonuz da aynı anda çekiliyor. Yaptığınız hareketlerle, o anki şeyle e, videonuz aslında bir anda hani ortaya çıkmış, oluşmaya başlamış oluyor aslında bir noktada. Sonra platoda yaklaşık e, bir, bir saat kadar herhalde çekimimiz oldu. Arkasından da göl kenarına gittik. E, göl kenarı da çok yakın platoya aslında, arabayla iki üç dakika mesafede falan. Biz gün batımı tercih etmiştik. O yüzden de saat altıda bizim zaten çekimimiz başladı. Saat yedi, yedi çeyrek gibi de herhalde göl kenarındaydık. Saat sekiz, sekiz buçuğa kadar falan da göl kenarındaki çekiminiz oluyor.
Orada da işte hani yine aynı şekilde sizi yönlendiriyorlar ve bence oradaki çekimler daha güzel oluyor. Ben öyle düşünüyorum. Biraz sonra fotoğrafları gördüğünüzde de zaten siz de karar verirsiniz. Hani platoda normal nereye gitseniz çektirebileceğiniz bir fotoğraf gibi ama gün batımı ve göl kenarı gerçekten bence en güzeli diye düşünüyorum. Ama şuraya bakıyorum, salonumda <laughs> konumlandırdıklarımda da göl kenarı yok aslında. Göl kenarını ayakkabıların üstündeki fotoğraflarda var ama buraya koymamışım. Belki de burada çıktığımız açıları falan daha çok beğendim. Ee, ev turumu izlediyseniz eğer zaten, e, bunları da görmüşsünüzdür. Ya da izlemediyseniz de izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Çekimimiz bu şekildeydi. Zaten, e, platoda gelinliğime hiçbir şey olmadı. Ama göl kenarına gittiğimde göl kenarında gelinliğim mahvoldu. Hani hiç yağmur yoktu, bir şey yoktu. Ama çamur şeklindeydi. Çamur ha-, haline gelmişti en son çekimin sonunda. Zaten direkt kuru temizlemeye vermek durumunda kaldım. Çünkü bizim çekimimiz pazartesi günü oldu. Bizim düğünümüz ise cuma günü oldu. O yüzden hani bir an önce verip hemen almam gerekti gelinliği. Neyse ki o da halloldu. Onda da problem yaşamıyorsunuz. Gelinliği verdiğinizde iki gün içerisinde en fazla herhalde size gelinliği veriyorlar. Ben pazartesi akşamı verdim. Perşembe günü öğlen gibi gelinliğimi aldım geri. Onda hiçbir problem yaşamadım. Çekim çok eğlenceliydi bu arada. Hani arkadaşlar çok yardımcı oluyorlar bize dediğim gibi. Bunun haricinde teslimat süresine gelecek olursak eğer, teslimat süresi nasıl oluyor? İlk olarak size, e, fotoğraflarınız çekildikten bir on on beş gün sonra size dijital ortamda bütün fotoğraflarınızı atıyorlar. Siz o fotoğrafların arasından işte, e, <laughs> eşinizle beraber ya da sevgilinizle beraber işte, e, seçiyorsunuz en beğendiklerinizi, neyi daha çok beğendiğinizi bakıyorsunuz. Bir sürü fotoğraf oluyor. Kimi çiftin bin tane falan fotoğrafı oluyor herhalde. Bizim de bine yakındı bence. Yani hani bir sürü çekiyorlar. Hani sürekli siz hareket ederken saniyeler içerisinde çektikleri için o iki iki buçuk saatlik zaman diliminde ne kadar çok fotoğraf çekildiğini tahmin edebilirsiniz herhalde. E, o kadar fotoğrafın içerisinden o fotoğrafları seçmek de zor oluyor. Çünkü otuz adet fotoğraf <laughs> seçiyorsunuz. E, o yüzden biraz zor olabiliyor. Çünkü çok güzel fotoğraflar çıkıyor ortaya. Biraz sonra zaten göreceksiniz. E, o fotoğrafları seçtikten sonra siz e, aynı zamanda eğer ki video, e, seçeneğiniz de varsa, videoda çektirdiyseniz videonuz içinde, e, bir müzik gönderiyorsunuz onlara.
Ee, ama şöyle oldu. Benim video çekimim yandı. Yani büyük ihtimalle yandı. Ee, beni çünkü bir aydır, bir buçuk aydır düğünümüz vardan sürekli arıyorlar. Ee, çok da üzüldüm açıkçası böyle olmasına. Çünkü hani bir daha yani gidip çektirmek ya da, e, uğraşmak da istemiyorum. Şöyle bir seçenek sundular yine. Eğer ki video çekimlerini kurtarırlarsa, e, o videoyu hediye edeceklerini söylediler. Eğer ki kurtaramazlarsa, e, şöyle bir seçenek sunuyorlar bize. Ya paramızı iade edecekler, video çekimi için olan paramızı, ya da istersek seneye herhangi bir tarihe, istediğimiz bir tarihe, yine yazın olur, gün batımı olur, ee, bir şekilde çekim hediye edeceklerini söylüyorlar. Tekrar gelip çektirebilirsiniz dediler. Yani Erdi ile konuştum. Bilmiyorum, istersen gidelim çektirelim dedi ama çok da üşeniyormuşum gibi de geliyor açıkçası bana şu anda. Bilmiyorum, buna karar veremedim. Bir iki gün içerisinde karar vereceğim. Eğer siz de hani ne düşünüyorsunuz? Siz olsanız uğraşır mıydınız? Hani biraz fikir de verebilirseniz sevinirim. Ya da video çekimi olmasa da olur mu? <laughs> Yani hani olmasa da tabii ki olur. Hani fotoğraflarım var falan ama hani video çekimi olsa güzel olurdu. Bilmiyorum, belki de tam böyle yıl dönümü arifesinde falan yaptırırsak yıl dönümü hediyesi gibi de bir değişiklik de olur diye de düşünerek henüz karar vermiş değilim. Net değil yani kafamda. Ee, video ile ilgili böyle bir problemim var dediğim gibi. Müzik seçimim de güzeldi. Ne müzik seçtiğimi bile hatırlamıyorum şu anda ama güzeldi. Ee, onun haricinde teslimat nasıl oluyor? Şimdi, e, şöyle hemen küçük albümlerden göstermeye başlayayım size. İki tane küçük aile albümü şöyle veriyorlar ve bir tane de büyük bu şekilde bir albüm veriyorlar. Siz, e, bu fotoğraflarınızı seçtiğiniz sayfada ve videonuzu işte neyse seçtiğiniz sayfada aslında, e, bunları ne renk yaptırmak istediğinizi, üzerine ne yazdırmak istediğinizi, e, yani aslında seçiyorsunuz. Hatta, e, bu üzerindeki şeyin, e, kumaşın şeyine göre, türüne göre de seçebiliyorsunuz. Nubuk var, başka şeyler vardı hatırlamıyorum. Bizimkiler nubuk ve, e, bu böyle sütlü kahve gibi gördüğünüz renklerde. Hani böyle evimizde salonumuzun mobilyalarıyla uyar diye aslında bunu seçtik. Başka bir hiçbir <laughs> şeyi yok yani, amacı yok. Uydu da ama hani salonda bunları tutar mıyım, nerede tutarım onu da bilmiyorum. Şimdi şöyle, e, yaklaşık iş, e, altmış iş günü kadar süre içerisinde zaten size bunları teslim ediyorlar.
Bizimki de bayağı bir sürdü aslında herhalde. Ağustos'un ortası diye düşünürsek Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, yani neredeyse dört ay oldu bu bana geleli. Sadece kargo ile biraz problem yaşadım. Aras Kargo ile beraber gönderiyorlar. Aras Kargo evime e, kargomu getirmediği halde kargoyu kabul etmediğiniz için ürününüzü şubeye gönderdik diye bir e, mesaj gönderince açıkçası biraz sinirlendim. Yani bu Aras Kargo ile genel olarak yaşanan bir problem sanıyorum. Ama e, onun haricinde şubeye gidip kargomu almak istediğimde de pazartesi günü şöyle bir yanıt aldım. İşte kargonuz e, dağıtım, dağıtımdadır de, denildi. E, oysa ki sabahında aramıştım. Hani kargom nerede? Burada şubede gelip alabilirsiniz demişlerdi. Dağıtıma çıkarabilir misiniz demiştim. Hayır, çıkaramayız demişlerdi. Biz hani size geldik, size de yoktunuz şeklinde bir yanıt almıştım. E, oysa ki evdeydim. Ge- gelen giden yoktu bu arada. E, akşamında da gidip kargomu almak istediğimde ise e, kargonuz dağıtımda denildi. Saat altı buçuk civarlarıydı. E, daha sonrasında da kargonun yanına gidildiğinde ise hani şeyin dağıtımın kuryenin yanına gidildiğinde kurye baktı araca, araçta kargo yok. Dedi ki şubede. Neyse, ertesi gün sabahın erken saatlerinde şubenin açılmasıyla beraber şubedeydim. Gidip kargomu aldım ki ulaşabildim. Şu anda videosunu çekiyorum zaten gördüğünüz gibi. Böyle. İçerisinde otuz adet fotoğrafımız var. Ben şimdi e, kamerayı şöyle şuradan mı tutayım? Neyse, siz burada durun o zaman. Dedim ki acaba kamerayı elime alsam da oradan mı göstersem? Şimdi şöyle göstermeye başlıyorum. İlk olarak e, sizi şu ışıklı mekana alıyorlar. Şöyle. Burada yavaş yavaş ısınma turları. Bakalım. Hatta ya ben sizi şöyle elime alayım. Buradan çekerek göstereceğim çünkü. Şimdi ilk olarak e, sizi şöyle ışıklı mekana alıyorlar dediğim gibi. Burada yavaş yavaş ısınma turları. <laughs> Erdi görüyorsunuz nasıl biraz çekingen duruyor burada. Ee, benim bu zaten gelinliğim. Dilerseniz e, çekiminizde şey de yapabiliyorsunuz. Hani iki farklı kıyafet de tercih edebilirsiniz. Ben hiç değiştirerek uğraşmak istemedim. Bu da benim kendi gelin çiçeğimdi. Hatta e, şöyle de yapabiliyorsunuz. E, oradaki eğer çiçeklerden müsait olanlar varsa onları da e, alabiliyorsunuz orada. Orada saç makyajınızı da dediğim gibi yaptırabiliyorsunuz. Ben makyajımı kendim yapmıştım. Çok doğal bir makyajdı. Keşke düğünümde de kendim yapsaydım demiyor değilim yani. Böyle buralarda bayağı bir oyalandık. Bu ışıklı yerde galiba bayağı bir oyalandık. Bir yirmi dakika falan herhalde burada geçti.
Sonrasında işte hani diyor ki sana döndür işte eşini, işte eşine bak, işte <laughs> sürekli komut veriyor yani aslında. Böyle fotoğraflar çıkıyor ortaya. Hatta fotoğraflarınızı yaptırırken de altına not da düşebilirsiniz. Hani atıyorum yüzümdeki şu kızarıklık giderilsin, bu kızarıklık giderilsin, böyle yapılsın, şöyle yapılsın. Her şeyinizi seçebilirsiniz. Bu da yine platodaki arka planlardan bir tanesi. Burada çok güzel fotoğraflarımız var. Hatta biraz sonra göstereceğim en sevdiğimiz fotoğrafımı. Ee, en sevdiğim fotoğrafımızı. <laughs> Bu da çok güzel. Bunu da bayağı beğeniyorum. Ee, bununla beraber en sevdiğim fotoğrafımız bu. Yani bu bence çok tatlı. Bunu çok beğendim. Böyle hem gelinliğimi böyle buradan tutunca ben de şurada ayağımı falan kaldırmıştım. Gelinlik biraz balık gibi de duruyor. O da hoşuma gitti açıkçası. Sonra e, bu fotoğrafımız da bayağı tatlı. Çıkardığımız ayakkabının üzerindeki fotoğraflarda bu da var bu arada. Bu da bayağı güzel. Erdi bu ara Instagram'da, Erdi'yi de takip edebilirsiniz. Erdi'nin de Instagram adresini aşağıya yazıyorum. Erdi sürekli bayıla bayıla kendi tek fotoğraflarını <laughs> paylaşıyor. Diyor ki aa bak bu çok güzel diyor. Neymiş o çok güzel olan diyorum. Bir bakıyorum kendi tek fotoğrafları. <laughs> Bunlar da bayağı güzel. Sonra bunlar da yine platoda çekilen fotoğraflarımızdan. Bu fotoğrafımızı da çok beğeniyorum. Ee, bununla beraber şu fotoğrafımız da çok tatlı bence. Ee, bu da yine çok beğendiğim fotoğraflardan bir tanesi. Zaten hani o kadar kararsız kalıyorsunuz ki fotoğrafları seçerken. Bu da yine aynı mekanda çekilen bir fotoğraf. Bu da benim tek fotoğrafım. Sanıyorum benim çok tek fotoğrafım yok ama Erdi fotoğrafçı arkadaşı tutup tutup beni tek çek, beni tek çek deyip duruyordu. <laughs> Böyle. Bu da şimdi yavaş yavaş göl kenarına geldiğimiz fotoğraflar. Bakın bir anda nasıl ışık değişiyor. Şu arkadan gün batımı, e, olayının olması bence gerçekten müthiş. Buradaki saçımı da daha çok beğenmiştim açıkçası. E, sonrasında düğünümde olan saçım açıktı. Ama makyajım da saçım da pek hoşuma gitmemişti. Ee, bununla beraber yine göl kenarındaki şu çok beğendiğim fotoğraflarımızdan bir tanesi. Gelinliğim, e, benim yırtmaçlıydı. Üzerinde tül vardı. E, Esra Özcan'a yaptırmıştım ben gelinliğimi. Aşırı beğendim. Aşırı ilgililer. Ve hani fiyatları da asla korktuğunuz gibi değil. Ne kadar korktuğunuzu biliyorum. Ben de çünkü giderken <laughs> çok korkarak gitmiştim. Ee, bu da yine göl kenarında. <laughs> Erdi'nin bakışa bakın. <laughs> Yine aynı şekilde bu da, bu da işte hani o kadar çok beğenmesem de beğendiğim bir fotoğraf. Şunu çok beğeniyorum mesela. Şöyle tam gün batımı yine aynı şekilde. Bu da benim tek fotoğraflarımdan bir tanesi. Yırtmacım burada daha detaylı belli oluyor zaten. Şunu da çok beğeniyorum. Sonrasında şöyle bir fotoğrafımızı da çektiler. Hani gölgelerimizden olan bir fotoğraf. Dilerseniz albümünüze bu tarz şeyler de koyabiliyorlar. Ee, bir de göl kenarına doğru yürürken, e, de böyle hani bazı çekimler yapmıştık. Yani o video çekimleri için aslında daha çok bunlar yapılmıştı. Ama, e, umarım gelir o video çekimi de gelmeyecek gibi. <laughs> Bu da yine aynı şekilde göl kenarındaki. Ve son olarak böyle siyah beyaz göl kenarında çekilen fotoğraflarımız var. Ve, e, bunlar da bence çok tatlı. Yani siyah beyaz olması da çok güzel. Bu da çok güzel. Ya böyle hani çok hoşuma gittiler. Çok beğendim. Böyle. Yani zaten, e, şu aile albümleri de bu, e, büyüklerinin aynıları. Hiçbir fark yok. Sıralaması aynı. Sadece boyut olarak küçük. Hiçbir fark yok. Bunlar da dediğim gibi iki tane. Bugün de hatta anneme bunlardan bir tanesini götürürüm giderken.
Böyle e, bizim dış çekimimiz bu şekildeydi. Ben hani videoda yanmasın isterdim. Hani videoyu da sizle paylaşmak istiyordum çünkü Instagram üzerinden oturamadım bir. <laughs> Neyse, e, umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer ki sormak istediğiniz başka şeyler varsa, hani yardımcı olabileceğim, Neslihan şunu söylememişsin merak ediyoruz dediğiniz herhangi bir şey varsa her zaman yardımcı olmaya çalışırım. E, bugünlük böyle bir vlog değil, bu tarzda bir video paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Pazar günkü videomda büyük ihtimalle mutfak turu olacak. O yüzden de Erdi'yi yakaladığım gibi mutfak turunu çekiyor olacağız sizle beraber. Umarım onu da keyifle izlersiniz. Mutfak turunu neler aldığımı merak ettiğinizi biliyorum. Ee, ama çeyiz videolarını zaten izlediyseniz zaten çoğunlukla neler aldığımı paylaştım. Sadece yeni çeyiz videolarında paylaşmadığım birkaç şey var. Bu arada çaydanlık da aldım <laughs> kendime son olarak. Ee, en son çaydanlığımı biliyorsunuz hiç memnun olmamıştım. Yani çeliği falan çok kötüydü. Ee, Korkmaz'dan bir tane çaydanlık aldım. Hem mutfak turunda onu da görmüş olursunuz. Diğer aldığım şeyleri vesaire her şeyi gösteriyor olacağım o videoda da. Umarım bu videoda keyif almışsınızdır. Eğer ki sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa bana her zaman sorabilirsiniz dediğim gibi. Instagram adresimi aşağıya yazıyorum. Instagram'dan e, ulaşıyorsunuz biliyorum, yazanlar oluyor. Orada konuştuğumuz kişiler var ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Eğer ki siz de konuşmak isterseniz, yazmak isterseniz seve seve cevap veriyor olacağım. Bu şekilde bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum.